Kendi sesimizi ses kayıt cihazında duyduğumuzda neden kulağımıza çok farklıymış gibi gelir?
Bence sesimiz içimizden geldiğinde daha farklı ama dışarıdan dinlediğimizde hani içimizden gelmediği için çok farklı duyuyoruz.
Konuşurken sesimizi, e, ses tellerimiz içten titreştiği için içeriden duyuyoruz. O yüzden hani iç kanaldan duyduğumuz için de.
Evet evet yani ses sonuçta buradan çıkıyor. Bizim kulağımıza içeriden geliyor. Kayıt cihazını tuttuk mu dışarıdan geliyor.
Ama dışarı çıkardığımız sesi duyamıyoruz kulağımızla.
Aradaki fark bu bizce yani.
Onu da hani e, record'dan duyduğumuz zaman da şey oluyor.
Anlaşılıyor.
Ters oldu, evet.
Bence e, ses dalgalarının e, çekim esnasında değişmesinden kaynaklanan e, bir olay olabilir. Yani ses dalgalarıyla alakalı bence.
Ee, çünkü konuşurken sesi boğazımızdaki tüneller dolayısıyla kulağımıza iletiriz. Ama bir yerden duyduğumuz zaman kulaklarımızla duyarız. Bu yüzden sesimizi farklı duyarız.
Bence e, ses kayıt cihazı biraz sesimizi e, değiştiriyor. O yüzden sesimizi değişik duyuyoruz. Çok güzel bir cevap oldu. <laughs>
Çünkü ses kayıt cihazları sesimizi robotlaştırır.
Bence insanlar psikolojik olarak kendi seslerinin daha güzel olduğunu düşündükleri için orijinal olarak seslerini duydukları zaman kabullenemiyorlar. Bu yüzden kulağa farklı geldiğini düşünüyorlar. Yani aslında orijinal sesimizi özgüvenimiz sebebiyle daha güzel bir şekilde bekliyoruz.
Konuşurken ses telleri içimizden geldiği için içeriden duyuyoruz ama diğer türlü dışarıdan duyuyoruz.
Yani <laughs> bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Abi daha abuk subuk sorunuz yok mu ya?
Ses kayıt cihazından dinlediğimizde sadece hava yoluyla duyuyoruz. Ses hava yoluyla iletiliyor. Ama kendimiz konuştuğumuzda kemik veya başka yapılarda bu ses iletimine katılıyor. O yüzden daha farklı algılanıyor.
Çünkü bence sesi konuşurken öncelikle boğazdan kulağa iletilmesiyle direkt diğer dışarıdan duyması arasında fark vardır diye düşünüyorum.
Çünkü cihazlar sesimizi çirkin göstermeye çalışırlar ve sesimizi taklit ederler.
İşitme sistemimiz kulak zarımıza gelen titreşimler sayesinde gerçekleşiyor. Ancak kendi konuşmamızda bu titreşimler hem hava yolundan kulağımıza geliyor hem de kemiklerimiz ve dokularımızın üzerinden başka bir kanaldan aynı zara gidiyorlar. Bu yüzden bu iki kaynak bir araya geldiğinde konuşmamızı kaydedilen konuşmamızdan çok daha farklı duyuyoruz kendimiz. Bu genelde daha bas bir hissiyat veriyor.